Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda bir tane sizler için A Y T coğrafya denemesi çekmiştik. Bu ikinci videomuz arkadaşlar, denememiz e, bu konuda. Evet, e, sosyal bilgiler bir, yani e, A Y T'de sosyal bilgiler bir kısmı ile ilgili bir deneme çözeceğiz. altı tane sorudan oluşuyor. E, soru sayısı az demeyelim, çok önemli bizim için. Alacağımız her e, puan çok değerli olduğu için sınavda dikkat etmemiz gerekiyor e, ve çözmemiz gerekiyor. Evet, e, başlamadan önce videolarımızı beğenir, kanalımıza abone olursanız, yorumlarsanız kanallarımızdaki videoları bize katkı sağlamış olursunuz. Teşekkür ederiz bu açıdan. E, altı soruluk denememize başlayalım. Ben yine soruları okuyacağım sizlere. E, beraber bakacağız. E, bir otuz saniyede sizin için e, otuz kırk saniye civarında süre vereceğim ve o sürede e, sorulara bakabilirsiniz tekrar. E, daha sonra toplu olarak cevaplandıracağız. Cevaplarını vereceğiz. Evet, başlayalım. Şimdi ekranda bir sorumuz var. Birinci sorumuza bakıyoruz. Bu doğal unsurlar su, toprak, bitki ile ilgili. E, yani bu soru daha çok toprakla ilgili tabii. Bir bakalım. E, fiziksel ve kimyasal yollarla ana kayanın parçalanması toprak oluşumunun başlangıcıdır. Nemli iklim bölgelerinde bitkisel ve hayvansal atıklar bu ayrışan ana kayaya dahil olarak toprak oluşumunu hızlandırır. Nemli bölgelerde. Buna göre yukarıdaki haritada taralı alanların hangilerinde, hangisinde toprak oluşumu diğerlerine göre daha yavaş ve zordur diyor. Nemli iklim bölgelerinde bitkisel hayvansal atıklarla ayrışan ana kayaya dahil olarak toprak oluşumu hızlanıyor. Dolayısıyla hangisinde toprak oluşumu zor ve daha geç gerçekleşir? Bunu bulacağız. Bir bakalım şöyle otuz saniye. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bulmuş, bulmuşsunuzdur cevabı. İkinci sorumuza bakıyoruz hemen. İkinci sorumuzda ne ile ilgili? Doğal kaynak kullanımı çevre ile ilgili arkadaşlar. Bu konu önemli olduğu için bu konuda mutlaka soru tarzı geliyor. Dikkat edelim.
Soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizdeki doğadan doğru yararlanma yollarından biri değildir? Doğadan doğru yararlanma yollarından biridir diye soruyor. Delta ovalarına büyük yerleşim yerlerinin kurulması, akarsu vadi tabanlarına organize sanayi bölgelerinin kurulması, deniz kıyılarında koy körfezlerin imara açılarak otel ve turistik işletmelere, işletmelerin kurulması, mera ve çayırlık alanlarda yerel halkın hayvancılık faaliyetlerine teşvik edilmesi, ormanlık alanlarda tarım ve yerleşmeye açılması ormanlık alanların. Evet, bir bakalım otuz saniye. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü soruya geçiyoruz şimdi. Üçüncü soruya bir bakalım. Üçüncü sorumuzda ne ile ilgili? Nüfus yerleşme ile ilgili. Ülkelerin nüfus yapısı ülkede uygulanan nüfus politikalarına göre şekillenmektedir. Ülkeler nüfus artış hızını arttırmak, azaltmak veya nüfusun niteliğini iyileştirmek amaçlı nüfus politikası uygular. Sorumuz nüfus yerleşme ile ilgili, nüfus politikası, nüfus piramitleri ile ilgili. Buna göre yukarıdaki farklı ülkelere ait nüfus piramitlerinden hangisine ait ülkede nüfusu arttırma politikası uygulanmıştır diyor. Evet, dört beş farklı piramit var. Hangisinde nüfus arttırma politikası uygulanmıştır şeklinde soruyor. Evet, devam edelim arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz şehirleşme ile ilgili. Şehirlerin fonksiyonları, küresel etki, e, yerel etki ve şehir fonksiyonları e, konusundan bir tane soru tarzı geliyor. O açıdan bu da önemli arkadaşlar. Hemen bir bakalım soruya. Şehirlerin büyüyüp gelişmesinde birçok fonksiyon etkili olmaktadır. Günümüzde finansal faaliyetler, sanayi, ticaret ve turizm gibi fonksiyonlar şehirlerin hızla nüfuslanmasına ve büyümesine, büyümesini sağlar. Buna göre aşağıdaki şehirlerden hangisinin gelişip büyümesinde finansal faaliyet ve ticaret daha çok ön plana çıkar diyor. Roma, Moskova, Antalya, New York ve Delhi. Bir bakalım arkadaşlar şöyle.
Bu soruyu da geçelim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Beşinci sorudayız. Bu da arkadaşlar ne ile ilgili? Bölgesel kalkınma e, projeleri ile ilgili Türkiye'de. E, altı tane proje var. E, bir bakalım soruya. Daha sonra çözümlerde anlatacağız tabii. Türkiye'de bölgeler arası ekonomik ve sosyal farklılıkları gidermek için bölgesel kalkınma amaçlı e, çalışmalar başlatılmış. Bu nedenle ülkemizde altı farklı bölgeden oluşan bölgesel kalkınma projesi uygulanmaya başlanmıştır. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılan kalkınma projeleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Evet, şöyle bakalım. Birinci A'da birde görülen illerin birde gösterilen illeri kapsayan projede gıda, tarım, hayvancılık sektöründe verimlilik ve katma değeri arttırmak ön planda burası için. B'de ikide gösterilen illeri kapsayan projede, yani şu kısım, kıyı kesimlerde ürün çeşitliliğini arttırmak amaçlardan birisidir. C'de dörtte gösterilen illeri kapsayan projede tarım arazilerinde sulamalı tarımın geliştirilmesi amaçlanmaktadır diyor. D beşte gösterilen illeri kapsayan projede beş burası, başta yaylacılık olmak üzere turizm faaliyetlerini geliştirmek ön plandadır. Ve altıda gösterilen illeri kapsayan projede sanayi, modern, maden, tarım, sağlık, kültür, turizmi ve enerji alanlarında şartların iyileştirilmesi amaçlanmıştır diyor. Bir de siz bakın arkadaşlar, şöyle beraber okuduk. Devam edelim. Bu soru biraz uzundu tabii. E, bulmuşsunuzdur muhtemelen cevabı. Evet, pardon. Ee, diğer soruyla devam edelim. Altıncı soruya bakıyoruz arkadaşlar. Altıda e, turizm, kültürel mirasla ilgili bir soru tarzı.
Gelecek nesillere aktarım için korunması gereken tarihi yapı, mekan, anıtlara somut kültürel miras denir. Arkeolojik, mimari, teknolojik eserler somut kültürel mirasın bir parçasıdır ve günümüzde genelde müzeler vasıtasıyla sergilenir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi arkeolojik ve mimari eserlerin yanı sıra aynı zamanda doğal çevreden oluşan somut kültürel miras barındırır diyor. Doğal çevreden oluşan somut kültürel miras barındıran aynı zamanda hangisidir diye sormuş. Ee, Xanthos, Leton, Antalya, Bursa Cumalı Kazık, e, Bursa'daki Pamukkale, Hierapolis, Denizli, Safranbolu, Karabük, Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçeleri Diyarbakır şeklinde e, ifade edilmiş. Evet arkadaşlar, şimdi bu altı sorunun cevaplarına bir bakalım hemen. Şöyle cevaplandıralım. Birinci sorumuzda fiziksel ve kimyasal ayrışmalar sonrasında ana kayanın parçalanması, nemli bölgelerde bitki ve hayvansal atıklar ve ayrışan ana kayaya dahil olarak toprak oluşumu gerçekleşiyor diye anlatmıştı. Toprak oluşumu diğerlerine göre daha yavaş ve zordur diye sormuştu. Burada biz e, nemli yağışlı olmayan bölgeyi seçmemiz lazım. Daha kurak olan bölge. Bir nemli yağışlı bölge, iki Batı Avrupa nemli yağışlı bölge, üç e, tropikal bölge, nemli yağışlı bölge, beş muson bölgesi ve nemli yağışlı bölge, dört de çöldür arkadaşlar. Dolayısıyla burada toprak oluşumu e, daha zor ve geçtir. Dolayısıyla cevabımızı ne olarak almamız gerekiyor? E, dört olarak almamız gerekiyor. E, dikkat edelim. Evet, e, nemli yağışlı yerleri e, her açıdan bilmemiz lazım. Yani beşeri açıdan sorularda da karşımıza çıkan, nüfus yerleşme açısından karşımıza çıkabilir. İkinci soruda doğadan doğru yararlanma yollarından biridir diye sormuştu bize. Delta ovalarında büyük yerleşim yerlerinin kurulması, toprak, verimli toprakları işgal ediyoruz. Olumsuz. C'de deniz kıyılarına koy körfezlerin olduğu yerleri e, imara açarsak e, doğayı olumsuz etkilemiş olur. Olumsuz bir e, kullanım şekli. D'de akarsu tabanlarına organize sanayi bölgesi yaparsak akarsu vadi tabanları sel su baskınının çok olduğu yerlerde, dolayısıyla bu da uygun olmayan bir e, kullanım şekli. Ormanlık alanların tarım ve yerleşmeye açılması, bu açık zaten uygun olmayan. Mera ve çayırların amacı nedir? Hayvancılık amaçlı kullanılabilir doğal olarak. Dolayısıyla aşırı otlatılmadan kullanıldığı takdirde doğru bir kullanım olmuş oluyor. Bu da bir evet doğal kaynakları kullanım çevre ile ilgili karşımıza çıkabilecek bir soru tarzı.
Üçüncü soruya baktığımızda arkadaşlar, burada da dikkat etmemiz gereken şey şu. Hangisinde nüfusu arttırma politikası uygulanıyor diye sormuştu bize. Birincisi e, gelişmemiş ülke doğum oranı yüksek. İkincisi gelişmekte olan ülke doğum oranı yüksek, çocuk ölümlerinin azaldığı bir ülke. E, Üçte baktığımızda gelişmiş, yaşlı nüfusu fazla olan ama sonradan tabanı genişleyen, yani şu tabanın genişlemesine bakacağız. Nüfusu arttırıyorsa tabanı genişlemiştir sonradan. Dolayısıyla bu çan şekilli piramit nüfusu arttırma yoluna giden ülkelere aittir. Bu azaltma yoluna giden ülkelere ait. Bu ise gelişmiş ülkeler, doğum oranı az olan yine. E, dolayısıyla cevabımız ne olması lazım? üç e, şeklinde değerlendirmemiz gerekiyor. Evet, bu geçen yıllarda da geldi. Nüfus piramidi dikkat edelim. Nüfus yerleşme ile ilgili, yani nüfus piramidi olmazsa göçle ilgili, göçle ilgili olmazsa yerleşme ile ilgili bir tane sorumuz var. Dikkat ediyoruz o açıdan. Peki dördüncü soruya bakıyoruz. Şehirlerin e, fonksiyonları ile ilgili bir soruydu bu da arkadaşlar. Dolayısıyla burada e, finansal faaliyet ve ticaret daha ön plana çıkıyor diye sormuştu. New York hem e, finans merkezi hem de şöyle de çıkabilir bu soru tarzı. Küresel etkisi daha fazla olan, küresel etkisi daha yüksek olan, yani dünyayı, e, dünyadaki tüm ekonomik faaliyetleri veya dünya çapında e, oradaki faaliyetin etkili olduğu şehirler New York. E, diğerleri Roma'ya baktığımız zaman çift başkent özelliğine sahip Roma, e, turizm, idari özelliği ile ön plana çıkıyor. Moskova idari özelliği ile ön plana çıkıyor. Antalya turizm özelliği ile ön plana çıkıyor. Yine Delhi hem idari hem de e, tarım ve diğer koşullarla ön plana çıkıyor. Ama burada tabii e, finansal merkez olarak e, en önemlisi New York oluyor. Evet, diğer beşinci soruya baktığımızda arkadaşlar, bu da önemli, e, karşımıza çıkabilir. Bir, birdeki e, alan, yani iller e, Doğu D A P diye ifade edilen Doğu Anadolu Projesi, ikideki DOKAP, Doğu Karadeniz Projesi, üç Yeşilırmak Havzası Projesi, dört KOP yani Konya Ovası Projesi, beş e, Zonguldak Bartın e, Karabük e, Gelişim Projesi, altı da G A P Güneydoğu Anadolu. Burada dikkat etmemiz gereken, yani beşteki amaç mesela nedir buradaki temel amaç? Burası sanayi bölgesi olduğu için burada kirlilikle ilgili, sanayi bölgesi ile ilgili, e, oradaki işsizlik, iş, iş e, çalışanlarla ilgili koşulların daha iyi iyileştirilmesi ve sanayiye dayalı, endüstriye dayalı planlamalar var. Dolayısıyla beşte gösterilen illeri kapsayan projede başta yaylacılık olmak üzere turizm faaliyetinin geliştirilmesi ön planda diyor. Bu nereye ait? ikiye ait. Yani ikide biz daha çok turizmi ve tarım ürünü çeşitliliğini ön plana çıkarıp geliştirmeye çalışacağız. dörtte altıda özellikle tarım, sulama ve diğer Enerji ile ilgili e, projeler çok fazla. E, üçte de Yeşilırmak Havzası'nda hem yerleşme hem kirlilik hem akarsu havzası ile ilgili sel su baskınları ile ilgili e, farklı e, çalışmalar var. Evet, o nedenle D'yi seçiyoruz. Altıncı soruya bakıyoruz. Son sorumuz. Burada da arkadaşlar e, kültürel mirası sormuştu bize. Arkeolojik ve mimari eserlerin yanı sıra aynı zamanda doğal çevreden oluşan somut kültürel mirası soruyor. Dolayısıyla Xanthus Leton bu tarihi, Bursa, Bursa ve Cumalı Kazık bu tarihi eserler bunlar. E, Safranbolu evleri yine tarihi özelliğe sahip, mimari. E, Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçeleri yine e, arkeolojik, tarihi, mimari özelliğe sahip. Pamukkale, Hierapolis e, tarihi, arkeolojik ve mimari özelliğe sahip ama Pamukkale doğal. Doğal olduğu için burada aynı zamanda Pamukkale travertenleri e, doğal bir e, somut kültürel miras olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla e, burayı seçiyoruz. Veya ne olabilirdi? Bunun yerine e, peri bacalarının olduğu Kapadokya'da olabilirdi. E, bu şekilde değerlendiriyoruz. Evet, altı sorumuz sosyal birde çıkabilecek karşımıza. Bu şekilde arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi. Yani bunlar önemli. Kültürel miras, turizm, e, bunlar e, önemli. Karşımıza çıkabilecek şeylerden. Projeler karşımıza çıkacak şeylerden. Bölge kavramı yine karşımıza çıkacak şeylerden. Şehirlerin fonksiyonları, etki alanları karşımıza çıkabilecek başlık. Nüfus yerleşme fix sürekli çıkıyor. Ee, evet, doğal çevre, çevre kullanımı, doğal kaynak kullanımı dünya, Türkiye genelinde ve dünya bazında da karşımıza çıkıyor. Ee, evet, doğal unsurlardan e, toprak, su, bitki ile ilgili de soru tarzı karşımıza çıkabilir. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Ee, kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.